Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta değil, Minecraft şu fotoğraftan ya da şimdiki bu fotoğraftan arkadaşlar nasıl yapılır ve ben nasıl yaptım onu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi telefonunuzun indirme uygulamasından ben Play Store'a var. Ben de buradan MC Skin yap, yarat, artık her neyse MC Skin sonrası gerekmiyor arkadaşlar. Burada skin editörler var ya da skin editör de yazabilirsiniz arkadaşlar. Burada ben bunu kullandım arkadaşlar benim skinimi yaparken. Ben bunu kullandım ve memnun kaldım arkadaşlar. Gerçekten kullanımı basit. Buradan yapıp kendi telefonunuza ya da tabletinize neyi kullanıyorsanız indirin abi. Kendi skininizin tekstürünü. Ve gördüğünüz gibi şu an benim skinimin tekstürü burada var. Ben şimdi çıkıp Google'a, Chrome'a giriyorum arkadaşlar ve buraya Nova Skin kapak fotoğraf yazıyorsunuz arkadaşlar ve Nova Skin Personalized Minecraft Wallpapers diyor. Bunu da yazabilirsiniz yani uzun uzun. Bunu arkadaşlar şöyle çıkan siteye tıklıyorsunuz ve burada arkadaşlar bir sürü bizim şeylerimiz var arkadaşlar. Bizim değil de başkalarının yaptıkları tekstürler var. Mesela ben şu köylüye bir tane mesela diyeyim zümrüt veresim var abi. Buradan seçiyorsunuz. Zaten mobilde olduğum için böyle biraz şey. Buradan aşağıdan resmi yükle şeyli seçenekler var ama bunun buralarda şu anda işimiz yok. Önce skinimizi eklememiz lazım. Burada beyaz kare bir şekilde skin'i seçmiş arkadaşlar. Bunun üstüne bir kere tıklıyorsunuz. Ve buradan da seçebilirsiniz ama burada sizin <laughs> kendi yaptığınız skin olmayacaktır. Burada open diyorsunuz arkadaşlar ve buradan benim hemen skinimi buluyorum ve seçtim. Seçtikten sonra benim skinimin şeysiz hali buraya geliyor. Buraya aşağıya iniyorum. Trade demiyoruz. Trade demiyoruz. Hemen 2 saniyede ekleyeyim arkadaşlar. Tamam, bu şekilde arkadaşlar. Village diyorsunuz. Ya da Villager mi? Burada benim şeyimi eklemedi nedense. Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar böyle eklediğiniz zaman mesela benim başımda şey var ama normal şu an burada gözüktürmüyor. Neden? Çünkü burada hat var mesela. Hat'a basıyorsunuz. Şöyle bir şey mesela hat'ı kapatın. Jetpack diyorsunuz. Jetpack diyor. Yani buradan hat'a basıp açıp kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bu şey mesela gördüğünüz gibi bu da var. Mesela bunu niye şey yaptım? Bu şekilde arkadaşlar bu şeyinizi getirebilirsiniz. Mesela bende kulaklık var. Ya bir de ağızlık var. Şap, kavuğu. Buradan bunu şey yaptıktan sonra, ayarladıktan sonra burada mavi bir şekilde arkadaşlar indirme var.
Bunu tıklıyorsunuz ve otomatikman iniyor. Ama ben onun şeyini, resmin bir şeylerini ayarlayacağım diyorsunuz. Burada cetvele benzer bir şey var bakın. Buna tıklıyorsunuz. Burada artık ne yaparsanız yapın abi, 3840'a 2160 seçtim abi. İndir. İndir. Tamam, gördüğünüz gibi indi. Şimdi mesela başka bir şey daha yapalım arkadaşlar. Bir daha giriyorum. Mesela atın üstüne bineyim abi. Tamam, geliyoruz. Buradan bunu seçiyoruz. Open diyoruz. Buradan en aşağıdan kendi skinimizin şeyini seçtikten sonra üstüne bir kere tıklayıp çarpıya basıyoruz. Öyle geliyormuş. Burada hata bir kere tıklayıp bir tane daha tıkladığımız zaman, aç kapa yaptığımız zaman yani burada bizim şeyimiz, kulaklığımız geliyor ve kavuğumuz geliyor. Şimdi buradan aşağıya iniyorum. Burada mesela ölçeklendirmeyi en maksimum ayarlıyorum ve buradan indirme şeyine bastığım zaman benim fotoğrafımı indiriyor arkadaşlar. Ve hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar hemen fotoğraflardan şu an gördüğünüz gibi ben burada elmas veriyorum. Yani zümrüt veriyorum. Şunun biraz maksimum büyüttüm, kalitesine bakın abi. Yani ne kadar büyüttüğüme de bakın. Yani şu kadar büyüttüm. Mesela onun şeylerini göstereceğim şimdi bakın. Buna daha çok büyüttüm. Yani siz ne kadar yüksekte şey alırsanız, mesela ben bu fotoğrafın diyelim bu yan taraflarını keseceksiniz diyelim. O ya kestiğiniz zaman yakınlaşıyor. Yani ne kadar büyük seçerseniz yani pikselini o kadar daha fazla görüntü kalitesi elde edersiniz. Mesela atın üstündeyim burada da. Mesela bakın gözüme kadar büyütebiliyorum. Yani çünkü maksimum pikselde şey yaptım, indirdim. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar da bu şekilde bu fotoğraflardan yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay. Kendi benim gibi ya da YouTube hesabınız varsa onun kapak fotoğrafı ya da başka bir yerin kapak fotoğrafı olarak yapıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar da lütfen kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Bir dahaki Minecraft videosunda görüşmek üzere. Bay bay.